İnsan olgunlaşarak uyanmaz, uyanarak olgunlaşır. İnsan olgunlaşarak uyanmaz, uyanarak olgunlaşır. Ve uyanış, çoğu zaman rahatsız eder. Bu yolculukta kimse aniden kemale ermez. Zihnin katmanları, duyguların tortuları, eski kayıtlar, korkular. Hepsi yavaş yavaş çözülür. Çünkü insanın gerçek benliğini kaldırabilecek hale gelmesi bir süreçtir. İnsan fark etmediği sürece, ders hep dışarıdan gelir, insanlardan, olaylardan, kırılmalar, hayal kırıklıkları, açmazlar. Hepsi çarpıklık gibi görünür ama aslında içindeki eğrilikleri gösteren aynalardır. Rehberlik bazen bir lütuf gibi değil, tekme gibi gelir, çünkü insan uyanmadan ilerleyemez. Sen görmeyince, hayat sana gösterir. İçteki eğrilik, dışta çarpıklık olarak görünür. Bu ceza değildir, bilincin kendi kendini eğitme yöntemidir. Bir insan seni öfkelendiriyorsa, aslında öfkenin saklı kaydını gösteriyordur. Bir olay seni korkutuyorsa, aslında kök inançlarını yüzeye çıkarıyordur. Bir kırılma yaşıyorsan, aslında bu ağırlığı bırakmanı öğretmeye çalışıyordur. Rehberlik, dıştan içe doğru çalışan bir ayna sistemidir. Sen fark edene kadar, ders şiddetini değil, görünürlüğünü arttırır. Sen görmeye başlamadığın sürece, rehberlik seni dışarıdan uyandırır. Neden? Çünkü insan dışı gerçek sanır. Dışta olanı düzeltmeye çalışır. Dışa kızar, dışa kırılır, dışa bağırır. Oysa dış, sadece içteki kayıtların sahnesidir. Bu yüzden, içteki korku eşittir dışarıda tehdit olarak görünen insanlar. İçteki güvensizlik eşittir dışarıda terk edilme deneyimi. İçteki değersizlik eşittir dışarıda sürekli onay arama. İçteki öfke eşittir dışarıda çatışma. İçteki acelecilik eşittir dışarıda tıkanıklık olarak yansır. İnsanın kendi içindeki eğriliği fark etmesi için, hayat ona aynı tecelliyi tekrar tekrar gösterir. Ders anlaşılana kadar sahne değişmez. Aslında çarpıklık sandığın şey, senin eğilmiş bilincindir. Hayat bir rüyadır, zihin bu rüyanın anlatıcısı, benlik rüyadaki karakterdir. Ama farkındalık, o rüyayı sessizce izleyen hakiki sensin. İnsan bunu fark ettiğinde, rolünden uyanır ve hakikate gözünü açar.